Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. A yüz bir sekiz Haziran iki bin yirmi üç kataloğu yayımlandı. Detaylarına hep birlikte bakalım. İlk sırada, bal döküm kek kalıbı, iki yüz yetmiş lira. Q-box saklama kabı üçlü, üç yüz elli mililitre kapasiteli, yirmi iki virgül elli Türk Lirası. Salata kurutucu çeşitleri, farklı renklerde, altmış beş lira. kırk üç litre kirli çamaşır sepeti, yine farklı renklerde, yüz yirmi lira. Metaltex siyah renk raf altı sepet, elli lira. Metaltex metal düzenleyici raf, elli lira. Lav çay seti, on iki parça, altı kişilik, yüz otuz lira. Lav saklama kabı, on dört lira. Safir kase çeşitleri, farklı modellerde, iki litre, yirmi lira. Kili katlanır yataklı koltuk, ücretsiz teslimatlı, üç bin yedi yüz elli lira. Alaska saklama kabı çeşitleri, farklı renklere, iki litre, on yedi virgül elli Türk Lirası. Keramika renkli kalp çerezlik, yirmi lira. Keramika renkli kupa çeşitleri, yirmi lira. Borosilikat cam kahve karafı, yedi yüz mililitre, yüz otuz lira. Paşabahçe plastik kapaklı dikdörtgen borcam, bin üç yüz yirmi cc, yetmiş lira. Paşabahçe kapaklı cam kase, ikili, elli beş lira. Lav kase, altı yüz cc, yirmi beş lira. Lav kase ve kahvaltılık, on beş lira. Silinebilir köşe koltuk, beş bin yedi yüz elli lira. Huno marka kadın terlik çeşitleri, otuz altı kırk numaralarda, altmış lira. Yine Huno'dan erkek çizgili sauna terliği, kırk bir kırk beş numaralar, elli lira. dört litre girdap çöp kovası, otuz iki virgül elli Türk Lirası. Çamaşır selesi, yirmi yedi litre, altmış lira. Kiwi üç musluklu su sebili, iki bin yüz doksan dokuz lira. Maxi organizer, on üç litre, yirmi beş lira. Buzdolabı organizeri çeşitleri, on sekiz virgül elli Türk Lirası. Arkadaşlar bu arada, marketlerin güncel kataloglarından haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Lav kapaklı şişe, bin iki yüz cc, elli lira. Lav bin dört yüz cc kavanoz, otuz beş lira. Lav bin cc kavanoz, otuz lira. Plastik okey takımı, iki yüz on lira. Büyük boy tavla, yüz elli lira. Tor marka inox ankastre set, yedi bin beş yüz doksan dokuz lira. Tren saklama kabı, altı litre, yirmi beş lira. Desenli sürahi, karaf çeşitleri, kırk lira. Kiwi mikrodalga fırın, yirmi litre, bin üç yüz doksan dokuz lira.
dokuz litre sepet çeşitleri yirmi sekiz virgül elli Türk Lirası. altı virgül altı litre sepet çeşitleri yirmi iki virgül elli Türk Lirası. Singer Brilliance dikiş makinesi, iki yıl garantili, üç bin iki yüz doksan dokuz lira. Lav kahve yanı bardak, on üç lira. Lav kulplu bardak, on yedi virgül elli Türk Lirası. Çocuk mama seti, ikili pembe renk, kaşık ve çataldan oluşuyor, yirmi lira. Aprilla saç düzleştirici, yüz otuz dokuz lira. Kili meyve sebze bıçağı, on üç lira. Lav tatlı kasesi, on üç lira. Lav şekerlik, yirmi beş lira. Kadın terlik çeşitleri, Huno marka, otuz altı kırk numaralar, yetmiş lira. Çocuk terlik çeşitleri, yirmi dört otuz beş numara aralığında, elli lira. Piranha renkli el fanı, farklı renklerde, seksen lira. Schafer Chef Mix Multi Blender seti, yedi yüz doksan dokuz lira. Tol Ultra akıllı saat, altı yüz kırk dokuz lira. Desenli baharatlık, yirmi lira. Lav desenli bardak, beş yüz yirmi cc, on sekiz virgül elli Türk Lirası. Lav meşrubat bardak, üç yüz kırk beş cc, on dört lira. Sek Inox altı programlı bulaşık makinesi, altı bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Sek dokuz kilogram silver bulaşık makinesi, altı bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Sek Inox No Frost buzdolabı, dört yüz yetmiş bir litre, on iki bin altı yüz doksan dokuz lira. Reeder S on dokuz Max cep telefonu, yüz yirmi sekiz gigabayt, üç bin iki yüz doksan dokuz lira. Tecno Spark Go iki bin yirmi üç cep telefonu altmış dört gigabayt, üç bin sekiz yüz doksan dokuz lira. Samsung yetmiş inç Ultra H D dört K Smart L E D T V, on dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Onvo elli inç Ultra H D dört K Smart L E D T V, altı bin beş yüz doksan dokuz lira. Onvo kırk iki inç Full H D Android Smart L E D T V, dört bin iki yüz doksan dokuz lira. Samsung kırk inç Full H D Smart L E D T V, yedi bin dört yüz doksan dokuz lira. Kadın erkek Eva çift tokalı terlik çeşitleri, otuz altıdan kırk beş numaraya kadar, altmış lira. Kadın Betty Luna Eva terlik, otuz altı kırk numaralarda, seksen lira. Schafer Tost Keyfi Tost Makinesi, altı yüz doksan dokuz lira. Phantom Siklon Süpürge, sekiz yüz elli watt, bin üç yüz doksan dokuz lira. Kiwi buharlı kırışık giderici, altı yüz doksan dokuz lira. Kiwi vantilatör, üç yüz altmış dokuz lira. Aprilla ayak masaj aleti, üç yüz doksan dokuz lira.
Aprilla şarjlı saç ve sakal düzeltme makinesi yüz yirmi dokuz lira. Piranha Kule Parti Hoparlör üç yüz kırk dokuz lira. Oral-B Clean Protect şarjlı diş fırçası ve seyahat kabı beş yüz doksan dokuz lira. Oral-B şarjlı diş fırçası yedek başlık, dörtlü, iki yüz on dokuz lira. Flavel büro tipi buzdolabı, seksen beş litre, iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Moda ikonu bebekler, yüz yetmiş lira. Filsan plastik top, yüzlü, seksen lira. Oyuncak Barbie ve havuz oyun seti, iki yüz altmış lira. Oyuncak lisanslı tekli köpük, altı virgül elli Türk Lirası. Oyuncak Elsa ve Anna, yüz kırk beş lira. Oyuncak lisanslı tekli toplar, yirmi iki santimetre, otuz beş lira. Oyuncak basket köpük, on lira. Oyuncak gemi feribot, yetmiş lira. Oyuncak çantalı denizaltı evi, elli beş lira. Oyuncak balık tutma, doksan lira. Oyuncak kum ve su havuzu seti, iki yüz elli lira. Su atan oyuncak, on sekiz lira. Oyuncak elekli salyangoz plaj seti, seksen lira. Oyuncak büyük köpek balığı, elli lira. Oyuncak tırmık kürek çeşitleri, adet fiyatı, otuz lira. Küçük boy su atan oyuncak, yirmi sekiz lira. Büyük boy su atan oyuncak, kırk lira. A yüz bir sekiz Haziran kataloğu bu şekilde olacak. Diğer market fırsatları için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.